Herkese merhabalar. Sizlere Panasonic T I Q termostatın nasıl kullanılacağını anlatacağım. Üst tarafta gördüğümüz gün kısmıdır. Yanında saatimiz vardır. Ortada bulunan bu derece size bulunduğunuz odanın anlık derecesini göstermektedir. Yan tarafta bulunan alev simgesi şu an bu odanın sıcak su vanalarının açıldığını ve ısıtma sisteminin başladığını göstermektedir. Eğer bu işareti görmüyorsanız vanaların kapalı olduğunu ve ısıtmanın işleminin durduğunu sizlere bildirir. Eğer odanın sıcaklık derecesini değiştirmek istiyorsanız aşağı ve yukarı okları kullanarak set derecesini, yani istenilen dereceyi seçebilirsiniz. Buradan mesela şu anda yirmi üç derece olmasını istiyormuşuz. O yüzden yanıyor. Biz bunu kapatmak isteyelim. Bunu yirmi iki nokta sekiz derecenin altına indirdiğimiz zaman bir derece düşük olmasını istiyoruz. Biraz beklediğimiz zaman evet, buradaki alev işareti gitti. Şu anda odamıza sıcak su vanalarının, e, gelmesini kestik şu anda. Sıcak su gelmeyecek artık. Kesildi yani. Buradan menü tuşuna basarak, basılı tutarak sıcaklık, programlar, dil, tarih, saat, ekran gibi ayarları görebilirsiniz. Buradan sıcaklık ayarına gelelim. Buradan evdeyken olmasını istediğiniz dereceyi, bunları bu arada, e, programlama yapmak için kullanacağız. Normalde bu değerler geçerli değil. Burada evdeyken yirmi bir nokta sekiz, evin dışındayken yirmi bir derece, gecede on dokuz derece olmasını istiyoruz diyoruz. Ama şu anda programımızı daha, e, aktif hale getirmediğimiz için bu evdeymiş gibi algılamayacak şu anda. Size ben bunun da nasıl yapıldığını anlatacağım. Burada istediğimiz dereceleri gireceğiz. Buradan değiştirdikten sonra menü tuşuna basıp çıkıyoruz. Burada programlar kısmımız var. Burada iki tane programımız vardır. Bu programlardan ilkine girelim. Burada tüm gün mü yapmak istiyorsunuz? Yani haftanın yedi günü mü istiyorsunuz? Yoksa hafta içi mi uygulansın? Hafta sonu mu? Yoksa belirli günler arasında değişsin mi istiyorsunuz? Biz tüm günler olarak devam edelim. Buraya bastığımızda OK dediğimizde gece hangi saat aralığında o bir önceki sayfada olan derece olsun. Yani gece biz burada ayarlayarak gece on ikiden sabah altı kırk beşe kadar gece modu olsun istiyoruz. Ee, buradan bir de biz evden çıktığımız zaman, yani saat altı kırk beşte yedide çıktığımızı varsayalım. altı kırk beşte, e, gece modundan iptal olacak. altı kırk beş on yedi kırk beş arası evde yokmuş gibi görecek. Evde yoka hangi dereceyi koyarsak o dereceye şeklinde çalışacak. Biz evdeyiz işareti olan yere de, yani on yedi kırk beş ile gece on ikiye kadar olan kısımda da istediğimiz derece şeklinde çalışacak. Tekrar gelelim oraya.
Bu şekilde yaptıktan sonra bu dereceleri, şey, saatleri girdikten sonra menü tuşuyla geri geliyoruz. Aşağıda program bir ve program iki var. Buraya bastığımızda şu anda no program işaretli. Yani bir program işler durumda değil. Biz program birimizi az önce yaptığımız için program birinde çalışmasını istiyorsak buradan OK tuşuna bastığımızda bakın burada tik işareti geldi. Artık program bir devrede, yani tüm günler belirlediğimiz saatler arasında ve sıcaklıkta belirttiğimiz dereceler işlemiş olacak. Yani gece on iki ile, şurası için diyorum, gece on iki ile sabah istediğimiz derece arasında artık on dokuz derece çalışacak. Evde yokken yirmi bir derece çalışacak. Biz evdeyken yirmi bir nokta sekiz derece olarak bu otomatik olarak değişecek bu dereceler. Burada istediğimiz derecelere göre. Onun dışında dil seçeneğinden dillerimizi seçebiliriz. Bir alt tarafından tarih ve saat tarafına gelerek buradan istediğimiz tarihi seçeceğiz. O tarihi de OK dediğimiz zaman artık ilk baştaki ana sayfadaki tarih ve, e, saat kısımları doğru bir şekilde çalışmış olacak. Burada bir de ekran bölümümüz var. Burada ekranlığımızın parlaklığını düşürebiliriz. Işığın nasıl çalışacağını seçebiliriz. Yani şu şekilde burada tuşa basıldığı zaman ışığın yanmasını istiyorsak tuşa, tuşa seçeneğine getireceğiz. Kapalı olarak kullanmasını, yani hiç ışık yanmasını istemiyorsak kapalı olarak kullanacağız. Açık olarak kullanmak istiyorsak da açık olarak seçtikten sonra menüden çıkarak buradan da çıkmış oluyoruz. Burada anlatacaklarım şu an için bu kadar. Şu anda bakın program bir devrede olduğu için köşede program bir yazısını görüyoruz. Ee, artık tüm günler program birdeki bu yazdığımız programa göre, e, bu şekilde çalışmaya devam edecek. Yani saati geldiği zaman buradaki modumuz değişecek. Yani ne demek oluyor bu? Şu anda mesela evdeyim modu, yani, yani yirmi bir nokta sekiz. Ben bunu yirmi üç yaparsam artık program evdeyim kısmına geldiğinde yirmi üç derecelik ısı verecek. Ya da tam tersi, buradan okey diyelim. Evde değilim kısmını değiştirirsek o saat arasında artık bu dereceler kabul olmuş olacak. Programı iptal etmek istediğimizde buradan program ve program bire geliriz. Buradan no programı seçeriz. Buradan da menü tuşuyla geri tuşuyla çıkarak artık bakın burada program birde gözükmüyor. Bu şekilde normal manuel olarak, yani ben buradan istediğim dereceye elimle girmek istiyorum. Yani burada ben yirmi beş derece veya yirmi dört derece olsun istiyorum derseniz program yapmadan da kendiniz sabit bir şekilde de bu şekilde de kullanabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Kafanıza takılan bir şey olursa bana ulaşabilirsiniz. O şekilde de size yardımcı olabilirim. İyi günler diliyorum.